Dövmelerimi merak edenler için bir video bugün size.
Modeli kolumuza yapıştırıyoruz.
Serbest bırak. Zebra değil mi?
Bu zebra değil. Çok şakacıdır kendisi. Çok.
Oo.
Yapmadan bu kadar yani tepkiler. En büyük dövmeleri kararını herhalde üç sene önce verdim. Omuzumdakiyle başladı ve devam ediyor. Çok enteresan ya. Küçük dövme hayranlığım vardı. Ama bir kere yaptırınca hepsi bitti. Gel gel. Ne kadar sürede bitecek bu dövme?
Bir buçuk saat.
Şu an canım acımıyor. Kullandığım makinenin uçları değişiyor ya. Dövmeye göre mi değiştiriyorsun?
Hı hı. Tabii işçiliğe göre.
Acımıyor dedik, acıdı. Burada bir ekip çalışması var arkadaşlar. Arkada kızlar çalışıyor.
Firuze böyle eli çok açıktır. Firuze Hanım'ın pazarlıktan nefret eder. Yani bu dövmeyi üç bin liradan açıp üç yüz liraya ikna etti beni.
üç yüz lira mı? Gerçekten. <laughs> Haberim yok ne yapacağını. Fiyatlandırmayı neye göre belirliyorsunuz?
Yani işçiliğe göre yaptığın işin zorluğuna, detayına,
Giden boyanın, kullanılan boyanın, malzemenin.
ay hiç onlar önemli değil ya. Benim ne kadar yorulacağım da.
Peki hep sorulur ya, hani makinenin açılış fiyatı var.
Hı.
Sende de öyle mi?
Genelde o tarz açılış fiyatına yapılacak dövmeleri ben yapmıyorum ya. üç yüz T L gibi bir açılışımız var yani. Hı. Minimum.
Deniz, bu ürünler nereden geliyor?
Bunlar bizim e, Çil'de bir depo var. Mahalleden sevdiğimiz bir abimiz kendi yapıyor. Ya hepsi yani distribütörleri var, onlardan direkt sipariş veriyor.
İnternetten sipariş veriyorsun. Ne kadardır dövme yapmadığım için soruyorum.
on küsur yıldır yapıyorum. Ama adam akıllı beş altı senedir dövme yapıyorum.
Gelişiyor çünkü insan, değil mi?
Her gün.
İlk yaptığım dövmelere bu ne ya, bunu ben yapmışım.
Yani çok ilke gitmiyorum. Birkaç sene öncesine bile diyorum yani.
Değil mi? Dövme yapmak isteyenler nereden öğreniyorlar? Kendileri mi? Yani öyle bir eğitim falan var mı? Kurs açılan mesela biz yarın oluyor ya. Birçok sektörde de var.
Hmm. Yani var öyle kurslar da çok sağlıklı değiller.
Belli zamanlarda mı açılıyor? Bir yere bağlı mısınız siz?
Bağlıyız, çok saçma geliyor. Kuaförler odasına bağlıyız.
Sen genel olarak işletme için sormuyorum. Dövmeciler için soruyorum.
Tamam. Yani dövme derdiği bir olay yok bizde.
Hmm. Dövmecilere başladık.
Destek ben de başlamak istiyorum ya. Şey yaptın mı? Başka
Ama kımıl kımıl yani. Bu acıyı özlüyorum. Arada.
Vesaire
Arada bu acıyı istiyorum. Dönem dönem.
Şey ya, bu sivit falan yapıyorum ya.
Hatta bazen şey durumu var. Bir kere dövme yaptırdığında arkası gelir diyorlardı. Hiç inanmamıştım. Gerçekten öyle.
O konuda annem de sana çok Çalışıyor aynı zamanda dediğim
Sizin işinize geliyor.
Yani tabii ki de.
Aa, öyle mi?
Gerçekten.
Güzel.
Uyuşuyor. Uyuştuktan sonra da bir tatlı bir acı var. Onun dışında dayanılmayacak bir acı değil asla.
Ya işte Makineden dayalı. Ha.
Eğer hala hiç yaptırmayanlar varsa kesinlikle yaptırın arkadaşlar.
Onu aslında eve çıkartsam istiyorum ben de. Şu anda normal evde bir makine var Stüdyo'nun. Her şeyi dikemiyorsun onda.
<laughs> Çok iyi.
Hayır. Ben bir tane kadınla anlaştım şimdi de.
Sizin için önemli olan dövmeleri tercih etmeniz lazım.
İşte koronadan önce zaten geçen yıl yazdan falan böyle başladım.
Yani anlam katmanız lazım.
Hani orada dikiyordu.
Dövme iyileşme süresi kişiden kişiye değişiyor mu?
Süsleri ona diktirmeye başladım ben. Nakışları da kendim yapıp veriyordum. O üstüne minik minik işliyor, dikiyor üst üste böyle.
Yani üç günle beş gün, on gün.
Yani çok az da olsa bir etkisi var da ama genel olarak iki haftalık bir bakım ve iyileşme süreci var.
Öyle bir şey yapıyordu ama o kadınla bayağıdır konuşmadım. Zaten korona döneminde falan da şey yoktu. Ama böyle gerisini çekmem yani şey, bir atölyenin şu e, bir
İki hafta. Ne kullanılması lazım?
Yoğurt.
Peki bu iğneyi kullanma açısı var mı? Yatay, yan.
Değişiyor, herkesin farklı.
Bir de gerdirerek yapması gerekiyor galiba.
Hı hı.
Aldığım tüyolardan.
Çok.
Yani ben şimdi bu makineyi alsam kendime dövme yapsam bu gerdirmelerle beceririm herhalde. Herkes aynı duyguyla zaten alıyor dövmeci çok. İstemeden yaptığın dövmeler oluyor mu?
Oluyor.
Mesela o dövme hiç güzel değil biliyorsun. Hiç yakışmayacak ama karşı taraf istiyor.
Hı. Oluyor.
Yönlendirme yapıyor musun?
Eğer kafası biraz çalışıyorsa yapıyorum. Kafa basmıyorsa hiç ilgilenmiyorum.
Tok satıcıyız. Şimdi renklendirmelere geçeceğiz. Dilini yediğim çok acıyor. O sürdüğüm krem öncesinde yumuşatıyor mu?
Hı hı.
Neye yarıyor?
Boyayı daha temizleyebilmiştim oradan rahat bir şekilde.
Evet. Dövmem bitti. Çok mutluyum. Ee, isteyen herkesi gerçekten dövme yaptırmak isteyen, kafasında soru işareti olan herkese e, tek tavsiyem şu ki istediğiniz şeyi yaptırabilirsiniz. Ee, sizin için önemli olan sizin mutluluğunuz ve bedeninize taşımak istediğiniz şeyleri de taşıyabilmeniz. Görüşmek üzere.